Selamlar arkadaşlar. Nisan ayının gelmesiyle birlikte çok fazla yeni anime yayınlandı ve şimdi hep beraber bunlara bakacağız. O yüzden hemen videoya geçeyim. İyi seyirler. Nisan ayında yayınlanan anime sayısında ciddi bir patlama oldu. Çok fazla yeni anime yayınlandı ve hepsi birbirinden ilgi çekici duruyor. Bazılarının konusu benim çok dikkatimi çekti. Henüz izlemeye başlamadım ama en kısa zamanda bu listedekilerin hepsini tek tek izleyeceğim. Öncelikle daha çok dikkatimi çekenlere yer verdim ve ikinci sezonları bir kenara bıraktım. Yani sadece yeni çıkmış animeler var. İlk olarak aksiyon, bilim kurgu ve fantastik öğeleri bir araya getiren Ore wa Seikan Kokka no Akutoku Ryoushu yer alıyor. Yıldızlar arası bir galakside sihir ve robotlarla dolu bir anime. Ana karakter bir reenkarnatör ve ayrıca imparatorluğu yöneten ailenin başkanı. Açıkçası birbirine zıt şeyleri bir araya getirdiği için dikkatimi çekti. Bir diğeri Kowloon Generic Romance. Çizimleri bayağı nostaljik hissettiren, retro bir atmosferde geçen, duygusal ve gizemli temaları bir arada işleyen bir anime olarak dikkat çekiyor. Hem romantizm hem de bilim kurgu kategorilerine ev sahipliği yapıyor. Teknolojik dönemde geçmişe duyulan özlemle varlığını sürdüren bir şehirde geçiyor. Bir diğer bilim kurgu animesi ise Lazarus. iki bin elli iki yılında geçen ve insanların hastalık ve acıdan kurtulduğu ütopik bir evrende kullanılan ilacın aslında insanların sonunu getireceğinin öğrenilmesiyle yaşanan kaosu durdurmak ve bir çözüm bulmak için dünya çapında beş ajandan meydana gelen özel bir görev gücü oluşturuluyor. Witch Watch benim en çok dikkatimi çeken animelerden bir tanesi. Komedi ve doğaüstü güçleri bir araya getiriyor. altı yıllık süren cadı eğitiminin ardından kendi başına yaşamak isteyen ana karakterin kendisine yardımcı olarak seçmesi gereken hayvanlar yerine bir insanı tercih etmesini anlatıyor. Ben Çin animeleri izleyen birisi değilim ancak sektörde ne kadar başarılı olduklarının da farkındayım. Özellikle son dönem animelerinde, Çin animelerinde daha doğrusu çizimler olsun, hikaye olsun, bütçe olsun çok fazla dikkat çekiyor ve bu anime de onlardan bir tanesi. To be Hero X, kahramanların insanların güveniyle yaratıldığı bir dünyada geçiyor. En fazla güvenilen kahraman ise X olarak biliniyor. Yeterince güven topladığında sıradan insanlar da kahraman olabiliyor. Bu animede en çok dikkat çeken şey ise çizimlerin iki boyutlu veya üç boyutlu olarak sürekli değişkenlik göstermesi. Kendimi zorlayıp dil farkına katlanıp seriyi izlemeyi düşünüyorum. Tasarımı, atmosferi ve çizimleriyle bana Dragon Ball havası veren Shin Samurai Yaiba da izleyeceklerim arasında. Efsanevi iblis kılıcı eline geçiren bir samuray çocuğunun maceralarını anlatıyor. Kısaca böyle özetleyebilirim. Aksiyon, macera ve fantastik temalarını bir arada işleyen Katainaka no Ossan Kensei ni Naru, yaşlı bir köy kılıç eğitmeninin hayatını tamamen değiştiren beklenmedik olayları konu alan duygusal ve ilham verici bir anime. Ana karakterin hayatı eski bir öğrencisinin gelmesiyle tamamen değişiyor. Netflix'te yayınlanan Devil May Cry'de popüler bir serinin, daha doğrusu oyunun yeniden uyarlaması. Açıkçası tamamen izleyip detaylıca konuşulması gereken bir seri gibi duruyor.
Your Forma, özgün senaryosuyla dikkatimi çeken animelerden bir tanesi. Alternatif bir iki bin yirmi üç yılında geçen seride akıllı iplik teknolojisi adı verilen bir teknoloji kullanılıyor. Ancak bu teknoloji kullanıcısının deneyimlediği her türlü görüntü, ses, hatta duyguyu dahi kaydediyor. Ana karakter ise zorlu suçları çözmek ve kanıtları bulmak için bu teknolojiyi kullanıyor. Partnerlerinin hepsi ona ayak uydurmakta zorlandığı için kendisine zeki ama arsız bir android veriliyor. Seride bu ikilinin maceralarını anlatıyor. Son olarak Kijin Gentoushou, Edo döneminde geçen bir anime. Ana karakter yabancı olmasına rağmen tapınak kızının koruyucusu olarak hareket eden genç bir adam. Ormanda farklı bir zamandan bahseden gizemli bir iblis ile karşılaşıyor. Edo döneminden Heisei dönemine kadar süren seride kılıç kullanmanın anlamı sürekli olarak sorgulanırken zamanla seyahat eden bir iblis de adamı takip ediyor. Dediğim gibi yeni sezonları bıraktığımda çok fazla anime var ve ben daha sadece ilgimi çekenlere yer verdim. Bir o kadar da yerin altında var yani. Bunlar arasında hangileri daha çok dikkatinizi çekti? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve daha fazla bilgi almak için beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın.